Yeni bir videoyla da karşınızdayım. Şimdi sizlerle birlikte şu çift hesaplaşmayı deneyeceğiz. Neyle deneyelim? Colt. Colt'u ben biraz iyi oynuyorum. Hatta diğer hesabımda Max yirmi bir rütbe. Oo. Nasıl bir harita? Bari yanımıza bir de kutu koysalardı ya. Aa, internet... O öldüm. Beni Matti kesmiş. Kod B F A. Ama Shelly iyi taktik uyguladı. Bak orada duruyor. Aslında evet. Keşke burada Shelly alsaydım. Evet, şimdi buraya sıkıştık, öldük ki biz. Barley varmış. Neyse. Bu kötü harita ama ben iyi <laughs> oy vereceğim. on jeton daha kazanmak için. Neyse ya, ben alaşağı oynayacağım. Alaşağını seviyorum. Hmm, bir kişiyi kestim. Yine kestim. Bu ultiyi ben şeye basacağım, robota. Şu an iyi. on bir yüküm var. Ben böyle boss'u keserim diye düşünüyorum. Oo, orada ne oldu? Ben oraya bir gireyim. Şu üç yükü alayım. Gidip biraz da robota hasar vereceğim. Benim on altı yüküm var gençler. Ya internetim çok donuyor ama benim. Bir dakika arkadaşlar. Benim internetim bayağı bir donmaya başladı. Şu an üçüncüyüm.
İki, aha birim arkadaşlar. Ama ölebilirim. Ve öldüm. Ölmedim. Arkadaşlar kaç canlı hayatı tutunuyorum da bu şey benim peşimden gelecek. Beni kesmek istiyor. on dokuz yüküm <laughs> var ve canım bayağı bir az. Ben sana tek atarım da hiçbiri tutmadı benim attıklarımı ve ben gittim arkadaşlar. Evet, müthiş. Max onu kesti mi kesemedi. Tüh. Ama hala birinciyim arkadaşlar sıralamada. Şimdi ben şöyle bir ulti bastım. Sen birinci mi olmaya çalışıyorsun? Birinciyim arkadaşlar. Birincilikle bitirdim. Evet. Birincilikle bitirdim. Çıkış dedim. Ne yapalım? Ama savaş topu açacağım. Ben orada kazacağım ya Colt'la. Ya da birazdan ne bileyim başka bir karakter alacağım. Ya atamadı. Ha, attı bu sefer. İyi. Ben kale önünde biraz kırdım. Bu arada adamın adı Urfalı Maymun. Urfalı Maymun öldü ya. <gasps> Öldüm. Eyvah, kalemizin önünde gitti. Ama en azından bizdeki şey iyi oynuyor Daryl. Selim iki yüz on iki. iki bin on iki. Açtım işte orayı biraz daha ya. Ne yaptı şöyle şöyle. Ha. Urfalı maymun sonunda bir kişiyi kesebildi. Eyvah, gittik. Gitmedik. Onu kesti. Şimdi ben kale önlerini biraz daha açmaya çalışacağım. Şöyle. Artık atar. Attı, tamam. Ben Jack alacağım ya. Jack ya da ben Poco almasam mı? Ya çok kararsız kaldım. Jack alacağım. Jack, ben niye şey oynamıyorum? Bakayım nasıl bir harita. Hmm. Orada evet ya Jack alacağım. Bu arada arkadaşlar şey, ben birazdan bir bug deneyeceğim. Aa, çift açmışım. Ya çift açmışım. E, hadi bakalım.
Ben şöyle bir bakacağım şurada temiz mi diye. Temiz. Keser misin sen onu? Git kes onu. Sen gitsene ya. Ortaya dal Kamal. Adını da yanlış yazmış. Kesecek miyim? Kestim vallahi, jetonluyu kestim. Hı, şimdi şunu alıp yargıda atacağım. Hadi bakayım. Aa, demin kestiğim şey. Ben buna bu halimle tek atarım ki. Hayır ya, aman çekmeseydim benim kilimi çalamaz. Ama boş ver, benim görevim falan yok. Şimdi bir tek atacağım. Demin yanlışlıkla açmış. Ya da knockout mu oynasam? Hadi knockout oynayayım. Haritası güzelmiş. Hep karar değiştiriyorum ama. Ben ya da bir challenge deneyeceğim. Şimdi yani challenge değil de. Şimdi hani arkadaşlar Jackie'nin hız, hızlandırması var ya. Carl alıp hemen seç hazır vereceğim. Acaba oldu mu? Şimdi Carl'ın aksesuarı o hızlanma olacak. Ve olmadı, evet. Ben zaten bu, bu bug'ı pek yapamıyorum. Çıktım ha. Bunun arkasında şey bırakmadı. Hadi Poco'yu. Barley'i yapayım. Hadi acaba <laughs> oldu mu? Bu olmuş olabilir de. Bence olmadı. Bakalım. Olmamış. Olsa zaten şaşarım. Neyse çıkalım biz knockout oynayalım. Aha, knockout da zaten. Peru, ah be. Davet edecektim. Knockout'ta ben Colt alacağım. Ben her adamın böyle on beş on rütbe yapacağım. Ve bu, bu maçtan sonra videoyu kapatacağım. Onların takımında biraz tank karakterler var ama.
Yendik direkt. Ben adamın canlarını azaltıyorum. Rosa gidip kesiyor. Böyle bir mantık kurduk aramızda. Kultur ne kadar hızlı geldi bilmiyorum. Artık Nita onu kesmiş midir? Kesmiştir. Şöyle de bir ulti atarsam. Ah be. O kesmiş. Neyse. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.